Değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. BİM aktüel ürünlerinde 5 Temmuz Salı'dan itibaren tam yağlı toz peyniri 159, olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 21.50, süzme peynir 15.50, tava peyniri 39.50, İzmir tulumu 29.50, içim ürünlerinde yarım yağlı yoğurt 44.50, toz peyniri 44.50, labne 39.50, 135'lik yağlı krema 14.50, tereyağı 35.50, Nesquik mısır gevreği 18.50, çeçil peyniri 32.50, yarım yağlı süt 12.50, naneli ayran 15.50, laktozsuz kefir 18.50, ilk gün reçel çeşitleri 23.50, ızgara zeytin 17.25, kefirli yoğurt 9.75, badem sütü 14.50. Dana parmak sucuk 32.50, kurutulmuş domatesli mozzarella peynirli pirinç sosis 32.50, pirinç salam 13.50, pirinç göynü köfte 26.50, hindi füme 17.50, notle 27.50, bitkisel susuz yağ Vita 47.50, kekik nane 12.50, pul biber isot 16.50, fıstıklı Hindistan cevizli soğuk baklava 45, çilekli kavunlu dondurma 31.50, bitter çikolata sade dondurma 29.50, pizza tost 14.50'den başlayan fiyatlarla BİM aktüel ürünlerinde bu fırsat ürünlerini kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.